Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki, mor koyunun ikizlik doğuma oranı hakkında biraz bahsetmek istiyorum. İşte şöyle göstereyim koyunlarımızı. Ben kamerayı koyunlara çevireyim ve anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar, işte kamerayı çevirdik. Arkadaşlar bu mor koyunun ikizlik doğma oranı hakkında şunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Mor koyun mesela niye az ikiz doğuruyor? Bunun sebebi arkadaşlar, mor koyun çok dayanıklı bir hayvan ırkıdır. Koyun ırkıdır. Meralarda, fakir meralarda, kışlalarda arkadaşlar, yani yeter ki yerde biraz ot olsun, kar işte fazla kar kaplı olmasın. Yani karı da böyle kazıyıp kazıyıp otu çıkarıp yiyor. Yeter ki o şekilde olsun, biraz ot olsun, idare ediyor yani. Her türlü kendini idare ediyor, otluyor arkadaşlar. Ee, mesela şimdiki oranı ne kadardır mor koyunun? Diyelim ki fakir bir merada, kötü bir yerde otladı mı, ee, işte yüzde on, yüzde on, yüzde sekiz, yüzde yedi bu şekilde e, ikizlik oranı var. O da hayvan ırksal ırkına bakıyor, genetik yapısına bakıyor. Mesela bazı koyun vardır, hiç beslenmez de, yaşlıdır da, şeydir de ikiz doğuruyor hep, işte öyle. Ee, ama arkadaşlar mesela bu beslenmeyle ama çok alakalı bir şey. Mor koyunda ikizlik doğma oranı beslenmeyle e, birebir etkiliyor yani. Mesela biz de bir sene Erzurum Hasankale'deydik. Oranın yaylımı arkadaşlar sonbaharın bostan, tarla, e, işte ayçiçeği, patates bu şekilde olduğu için e, yeşillik yiyor hayvan sonbaharda. Koç katımında özellikle yeşillik yediği için hayvan da yazdan güçlü olduğu için hayvan e, ikizlik doğma oranı yüksek oluyor. Biz mesela yüz koyunumuz vardı. yüz koyundan arkadaşlar e, kırk sekiz tanesi ikiz doğurmuştu. kırk sekiz. Bu öyle basit bir rakam değil. Bu kırk sekiz dediğimizde yani öyle şey bir kırk sekiz rakam değildi. Nasıl diyeyim? E, hani öyle kuzuları küçük falan değildi yani. Öyle ikiz kuzudur diye öyle küçük falan değildi. Gayet iri gelişkin kuzularımız vardı. Diğer kuzularla hiçbir farkları yoktu. Ee, yani Allah bereket versin. yüz koyundan kırk sekiz ikiz doğurması demek kırk sekiz havadan gelen kuzu demektir. Ee, bu arkadaşlar biz orada tecrübe ettik. Bunu iki yıl böyle biz yaşadık. iki yıl, üç yıl. Ee, arkadaşlar koyunun yazın etli olması, koç katım zamanında da, koç katım zamanında, koç katım zamanında arkadaşlar koyunların iyi beslenmesi. Özellikle yeşil alanda yeşil ot yemesi, işte e, E, arpa yemesi, buğday yemesi. Bu arkadaşlar ikizlik doğma oranını çok e, e, müthiş bir derecede etkiliyor, yükseltiyor. Eğer mesela nasıl diyeyim, imkanı olsa insanın e, bir yüz koyunu falan olsa arkadaşlar yüz koyunuzu götürün sonbaharın e, tam işte ham yerlere, yoncalara bırakın, işte korungaların altına bırakın, akşam arpa verin, gece çıkarın iki saat yayın. Koçları da tabi mesela en az otuz koyuna bir koç öyle katın, öyle kötü mötü koçlar da katmayın. İyi koçlar, cisimli koçlar, genetiği düzgün koçlar katın. Bu şekilde arkadaşlar inanın ki o yüz koyunu siz bir şekilde bir sene deneyin böyle sağlıklı bir şekilde aşılarını, iğnelerini, ilaçlarını yapın. Yani yarısı ikiz doğurur. Ben bunu size garanti ediyorum arkadaşlar. Yani bunu yapın, deneyin. Mor koyun ırkı. Yalnız mor koyun ırkı. Bak gider başka ırklar denerseniz onu bilmem yani. Mor koyun ırkı size böyle bir e, verim verecektir. Biz bunu denedik, gördük, yaşadık. Ha şimdi niye yapmıyorsunuz diyorsunuz. Der bazı insan işte ya madem ki öyle işte şimdi niye aynı şekilde yapmıyorsun? İmkanlar arkadaşlar. Bazen işte nasıl diyelim, insanın üzerine şöyle düşünelim, bir fırsat geliyor. Diyelim ki işte bir şey alıp satacak, çok güzel para kazanacak o işten. İşte o an parası yok, yapamıyor yani, alamıyor. İşte imkanlar, imkanlar e, mesela e, koyun götüreceksiniz, yayacaksınız yoncalarda, işte ayrı olacak, şu şekil bu şekil. E, işte imkanlar el vermiyor. İmkanlar el verse, yapabilsek zaten e, biz de öyle yapmak isteriz yani. İmkanı olanları ben diyorum yapsınlar böyle, denesinler. Bu, bu videonun altına da bir sene sonraysa artık e, koyun doğma zamanı altı ay sonraysa ne zamansa o zaman e, yorum yapsın. Yalnız arkadaşlar koyunu etli olacak. Öyle zayıf mayıf koyunu götüreyim koç katayım ne kadar yayarsan da yani gene de etkiler ama boş yani. Arkadaşlar bir de ikizlik doğma oranını en çok etkileyen sebeplerden birisi de arkadaşlar geceleri koyunun çok yayılması. Koç içinde e, etli koyun geceleri çok yayılacak. Geceleri bir mesela iki saat üç saat ham arazide yayılacak, koyun doyacak. Doyup yani böyle kendisi durup gelip yatacak. Yani böyle sabah uykusunu da vurmayacaksınız koyuna. Sabah uykusu dediğimiz arkadaşlar şafak sökmeye yakın o zamanla sabah saat işte güneş doğumu arası, o arada koyun uyku uyuyor arkadaşlar. Eğer o arada koyunu yatırmazsanız, koyun ayakta beklerse koyunu mahvettiniz gitti arkadaşlar. Hiçbir verim almazsınız. Ne süt, sütü direkt gider zaten. Ona biz berban gidiyoruz. Ee, ne de etlenir yani. Çok kötü hayvan bozulur, rengi bozulur. Hayvan otlamaz. Çok kötü olur yani.
E, yani buna da dikkat edin. Gece yayın koyununuzu, yeşillik yerlerde yayın. Gerekirse arpa verin. Koçlarınız çok olsun. Mesela diyelim otuz koyuna bir koç, siz yirmi beş koyuna bir koç yapın. E, yayın, göreceksiniz arkadaşlar. Siz e, ikizlik oranının nasıl arttığını göreceksiniz kendiniz. Evet arkadaşlar. E, bugünlük anlatacağım konu bu kadar. E, kendinize iyi bakın. E, görüşmek dileğiyle. Mor Koyun T V kanalından herkese saygılar, sevgiler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.